Mesanedeki idrarı tam boşaltamama hissi özellikle erkek hastalarda prostat dokusunun büyümesi sonucu ortaya çıkabilir. Bu şikayet özellikle yaşla beraber gittikçe artabilir. Prostat dokusu büyüdükçe idrar torbasının önünde engel oluşturacağı için idrar torbasını tam boşaltmak mümkün olamayabilir. Bunun dışında prostat dokusunun büyümese dahi ya da çok büyük olmasa dahi bazı nörolojik rahatsızlıklarda da idrar torbasının tam boşaltılması sağlanamayabilir. Yine şeker hastalığı durumunda da idrar torbasının kasılması zayıflayacağı için idrarı tam boşaltmak mümkün olamayabilir. Kadın hastalarda da organ sarkması gibi sistosel dediğimiz durumlarda da idrarı tam boşaltmak bazen mümkün olamayabilir. Dolayısıyla bu tarz bir şikayet varsa tüm gerekli tetkiklerin ve fizik muayenenin yapılarak hastanın değerlendirilmesi gerekmektedir.